Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere böyle hani videoların şuralarında oluyor ya, dönüyor böyle etrafında logo. Yani şu şekilde. Bunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğiz. Bunu yapmak için önce After Effects, sonra Premiere kullanacağız. Tabii önce logomuzun PNG şeklinde olması lazım. Yani fonun olmaması lazım. Sadece logo. Eğer logomuz hazırsa sizi davet ediyorum. Buyurun bakalım nasıl yapılıyormuş. Geliyor mu? Hadi bakalım. After Effects'i açtık ve Composition bölümüne geliyoruz. Composition'dan New Composition deyip 1920'ye 1080 ve 29.97 karelik bir proje oluşturuyoruz. Bu projenin çeşidi sizin isteğinize kalmış, yapacağınız şeye kalmış. Buradan uzunluğunu ayarlayalım. 20 saniyelik bir proje yeterli olacaktır. OK diyoruz. Projemiz açıldı. Şimdi logomuzu buradan sürükleyip buraya atalım. Siber Kurs'un logosunu kullanacağız. Logoyu buraya sürüklüyoruz. Logo büyük olduğu için S'ye basıp Scale özelliğini açıp buradan küçültelim. Şöyle bir şey yaptık. Şimdi bu dönme hareketi 3 boyutlu olacağı için buradan 3D seçeneğini aktif ediyoruz Layer'ın. Burada seçenekler çıkıyor tabi. Bu seçenekle 3 boyutlu olarak hareket ettirebiliyoruz. Bu şekilde ya da bu şekilde ya da istediğimiz şekil bu olacaktır. Bu şekilde hareket ettirebiliriz. İşlem basit bir işlem. Keyframe sistemi ile yapacağız bu işlemi. Videonun en başına alıyoruz ve Y rotation seçeneğine bir keyframe bırakıyoruz. Ve bu dönüşü kaç saniyede tamamlamasını istiyorsak o kadar ileri gidiyoruz. Diyelim ki 3 saniyede tamamlamasını istiyoruz. Şimdi bu şekilde de yapabiliriz bir tur attırmak için. İstersek de şu 0x'i 1x yapabiliriz. Yani buradan buraya gelene kadar bir tur atmış olacak. Şimdi biz bu çalışma alanımızı küçültelim ve klavyemizin sağ tarafında bulunan rakamlardan 0'a basıp ara render alalım. Veya render almak için şuradaki düğmeyi de kullanabiliriz. 0'a bastık. Şimdi render'ını alıyor. Normal hızda şimdi oynatıyor. Evet.
Şimdi ne yapıyor? Bir tur atıyor, duruyor. Sonra tekrar bir tur daha atıyor. Şimdi tur atıp durması bizim ne işimize yarayabilir? Biz bu çalışma alanımızı uzatırız. Şöyle 7 saniye ya da 10 saniye kadar uzatırız. Bu turunu atar, bekler. Böyle 7 saniye bekler eğer 10 saniye yaparsak şurayı. 7 saniye bekler. Sonra bu videoyu başa alır, tekrar dönmeye başlar. Eğer sürekli dönmesini istiyorsanız çalışma alanını logonun dönmesinin bittiği noktaya kadar kısaltın. Buraya kadar getirdik. Şimdi render tuşuna basalım, yani sıfıra. Şimdi bakıyoruz, sürekli dönüyor. Premiere'de de bu videoyu peş peşe koyduğumuz zaman aynı bu şekilde sürekli dönecektir. Biz bu dönme işlemini biraz daha şekilli hale nasıl getirebiliriz? Şu keyframe'lere yumuşaklık katabiliriz. Yumuşaklık katmak için keyframe'leri bu şekilde seçiyoruz. İster F9'a basıyoruz, istersek sağa tıklıyoruz. Keyframe Assistant'a gelip Easy Ease seçiyoruz. Şimdi bir render alalım. Şimdi baktığınız zaman başlangıç ve bitiş noktaları artık biraz daha yumuşak oluyor. Daha şekilli oldu. Bir de buna hareket bulanıklılığı katalım. Bunun için şuradaki layer'ın şu seçeneğini açıyoruz ve buradan ön izlemesini aktif ediyoruz. Tekrar render alalım. Şimdi baktığımız zaman hareket bulanıklılığı da oluyor. Bu hareket bulanıklılığı az çünkü hareketimiz yavaş. Bu hareketi hızlandırmak için keyframe'lerin arasını biraz daha kısaltabilirsiniz. Şimdi buna ışık katabiliriz. Değil mi? Onun için ne yapıyoruz? Layer diyoruz, new diyoruz, light diyoruz. Light dedikten sonra buradan point'i seçiyoruz ve burayı 50 yapıyoruz. OK dedik. Daha belirgin görmek için şuradan Toggle Transparency Grid'i kapatıyoruz ve bu şekilde görüyoruz. Şimdi buna bir ışık daha ekliyoruz. Layer diyoruz, new diyoruz ve light deyip buradan spot'u seçiyoruz ve OK diyoruz. Tekrar bir ışık oluşturuyoruz. Layer diyoruz, new deyip light deyip buradan ambient'e tıklıyoruz. Şimdi bakalım. Şöyle şunu da kapatalım, bakalım nasıl olmuş.
Evet, şimdi ışık vuruyor ve daha tatlı gözüküyor. Daha böyle cıvcıvlı gözüküyor, anlıyorsunuz mu? Şimdi biz bunu kaydedip Premiere'de videomuzun köşesine koymak istiyoruz. İsterseniz buradan direkt logonun boyutunu küçültüp videoda koyacağınız yere getirin. Şu şekilde. İsterseniz eski haliyle kaydedin. Sonradan Premiere'de bunu boyutunu küçültüp yerini değiştirebilirsiniz. Ama önemli olan kaydetme şekliniz. Şimdi bizim çalışma alanımız bu kadar. Şimdi biz logonun sürekli dönmesini istemiyoruz. Şöyle 3 saniye dönüp 7 saniye beklemesini istiyoruz. O yüzden 3 saniye dönme hareketi var. Artı 7 saniyede durma hareketi var. Yani 10. saniyeye kadar bunu getiriyoruz. Buraya kadar getirdik. Sağ tıkladık. Trim Comp to Work Area diyoruz. Şimdi sürekli dönmesini istiyorsanız 3. saniyeye getirip bu işlemi yapabilirsiniz. Bunu yaptık. Buradan Toggle Transparency Grid'e tıklıyoruz ve arkasını şeffaf yapıyoruz. Arkamız şeffaf oldu. Şimdi render zamanı. O yüzden ne yapıyoruz? Composition diyoruz. Add to render queue diyoruz. Bunu dedikten sonra output modüle gelip formatı QuickTime olarak seçiyoruz. Eğer QuickTime gözükmüyorsa QuickTime'ı yükleyin. Bu çok önemli. Ardından Channels'a gelip RGB'yi RGB artı alfa yapıyoruz. Eğer videomuzda ses kullanmışsak audio output'u da işaretlemeyi unutmayalım. OK dedik. Ya buradan kaydedeceğimiz yeri ve ismi seçebiliriz. Bizimki masa üstüne otomatik olarak kaydedecek. Render diyoruz ve render almasını bekliyoruz. Render'ımız bitti. Masa üstüne kaydetti. Şimdi bu videoyu tutuyoruz. Premiere'e atıyoruz. Buraya yerleştirdik. Şimdi bir tane de video atalım buraya denemek için. Şuradan bir dersimizin videosunu buraya sürükledik. Videoyu zaman çizgisine atıyoruz. Buraya yerleştirdik. Burada diyor ki bu videonun boyutuyla projenin boyutu aynı değil. Bunu değiştirelim mi? Değiştir diyoruz ve oturtuyoruz. Şöyle ön izleme penceresinde buraya alayım. Evet, çalışma düzenini düzelttim. Şimdi sesini kapatalım, aklımız karışmasın. Şuraları bir kırpalım. Şimdi şöyle bir video. Buralarda şuraya biz dönen logomuzu koymak istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bu az önce render'ını aldığımız videoyu sürükleyip buradaki video 2 kanalına bırakıyoruz. Biz bunu köşeye almak istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu tıklayıp Effects Control bölümüne gelip Motion'ın başındaki şu ikona tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra şuradan boyutunu küçültüp konumunu ayarlayabiliriz. Şöyle yapalım.
Burada dönmesini istiyoruz bunun. Bakıyoruz. Bakın köşede dönüyor. Hiç kimseye bir zararı yok. Şimdi biz bunu sürekli dönmesini istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Kopyala yapıştır mantığı. Ama kopyalayıp yapıştırmadan önce şu seçeneği kaldırıp şurayı seçelim. Yoksa bu katmana yapıştıracak. Şimdi bunu kopyaladık. Ctrl C ile ve yapıştırıyoruz. Hop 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 hop. Ctrl V yapıp duruyoruz. Bu şekilde koyduk. Şimdi izleyelim. Evet, 3 saniyelik bir tur attı. Ondan sonra 7 saniye bekledi ve ardından tekrar tur atmaya başladı. Ve 3 saniye dönüp tekrar bekliyor. Evet, işlemimiz bu kadar basit. Bu yöntemle artık siz de videolarınızın köşesine hareketli logonuzu koyabilirsiniz. Bizim tavsiyemiz çok hareketli olmamasıdır. Yani sürekli orada dönen bir şey varsa insanın dikkatini çeker ve videodan kopabilir. Yani böyle arada bir küçük hareket etkili olacaktır. Aklınıza takılan şeyler varsa aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz veya bu iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Dersini yapmamızı istediğiniz şeyleri bize bu adreslerden gönderebilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza abone olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.